Evet sevgili izleyiciler, şimdi a-naturel Ağda'nın tanıtımını da yapıyoruz. Ağda'yı geçiyi çok ağrıyor. Biraz önce sürdük. Şimdi çekeceğiz. Böyle temizliyor. Beni çeker misin? Yani bu acıyı aslında bence çekmeye gerek yok. Yani açıkçası yani bana göre yani a-naturel daha iyidir. A-naturel tüy daha pratik. E bazı müşterimiz özellikle hani Ağda istenene biz özellikle hani yoğun olarak Ağda istenene biz şey yapıyoruz. Madem Ağda istiyorsanız al size bu.
Şuradaki açılan peynirciyle sizin bir alakanız var mı? He?
Çekiyoruz bunu a-naturel tüy daha önceki çekimde o diğer arka taraftaki o ağda bezleri getirsene, biz daha önce test yaptığımız. Şimdi arkadaşlar e, malumunuz e, e, bu efendim nasıldır? Şu efendim benim a-naturel yeşil renkte pudralı ya bu şey efendim e, bu azulen doğaldır bu sarı olanı. Bu da pudralı. Ha. Bir tane tüy yok edici getirin. Çabuk şu bir tane tüy yok edici, onu açalım. Tüy yok edici getir losyon. Bu da ayrıca bu da efendim pudra. Yani üç çeşit çıkmış e, a-natürel'in efendim. Şimdi beni çekmeye devam edemez. Onu bırak bana. Şimdi az önce efendim e, koluma da normalde aslında Ağda'nın e, çok iyi olmadığını söyleyebiliyoruz. Yani bak tertemiz yaptı. Yani bu a-naturel Ağda'mız çok çok iyi. Bu malumuz burada çektiği gibi yani e, pudralı. Bir erkek yani nasıl böyle hani adam biz mecburen yüzümüzde, suratımızda, saçımızda, kolumuzda, her tarafımızda değişik deneyler e, yaptığımız için özellikle zaten bu a-naturel tüy dökücü yıllarca satıyoruz. İkimizi tek tük Ağda'ya alışık diye e, hani kartuş Ağda'mızı çıkardık. E, aslında en, en önemli olan Ağda'yla veya a-natürel'den sonra aslında önemli olan şu tüy yok edici e, losyon önemlidir. Hani mesela Ağda'yla aldıktan sonra mesela alınmış bölgeye mesela direktmen losyonu işte sürüyorsunuz. Bu da tüyün e, geç çıkmasını sağlıyor, azaltıyor yani. Asıl önemli olan ürün a-naturel tüy yok edici losyondur. Özellikle Ağda'ya alışkın hani bayanlardan dolayı Ağda çıkardık. Burada değişik efendim e, testler yaptık. Değişik e, deneyler yaptık çok kişilerde. Yani çok değişik deneyler yaptık arkadaşlar. Yani bir ürünün denemesi olmadan test etimi her şeyi deniyoruz. Ağda olarak gerçekten piyasanın en iyisidir. Yani bu değişik e, kişilerde biz testler etmişiz. Yani a-naturel olarak süper bir ağda. Bir kolunuzu e, hafif gösterir misiniz? Kolu mesela şu şu e, Arkadaş da bu mesela bak a-naturel kullandı gerçekten. A-naturel ağda gerçekten bak çok çok güzel olmuş. Yani sonuç itibariyle arkadaşlar, yani bir ihtiyaç varsa biz diyoruz ki efendim Kartuş Ağda olarak bizim e, efendim sarısı nerede? Ağda olarak da efendim a-naturel markala sizlere e, yine tüyler içine hizmet sunuyoruz. Hani daha önceki tanıtmada biz diyoruz efendim acısız çözüm diyorduk. Hani acısız diyorduk bunu ağdaya ve acıtmaya e, son dedik bu anatürelle. Tabii ki şimdi ağdaya çok e, alışanlar var. Ağdaya da alışanlar olduğu için biz efendim a-naturel ağdayı da çıkardık. Özellikle vücut bölgesinde her bölgeye mesela kullanılıyor. Yani bu ağda diğer ağdalar gibi yani desek ki çok çok iyidir. Hani biz bu tüy yok edici dünyanın en iyi tüy yok edicisi diyebiliyoruz. Biz e, Lamot sivilce kremine en iyisi diyebiliyoruz. Üstel Natürel dünyanın en iyisi diyebiliyoruz. Tüy dökücüye piyasanın en iyisi diyebiliyoruz. Ama bu ağdaya dünyanın en iyi ağdası falan deme gibi bir iddiamız da olamaz. Normal bir ağdadır. E vallahi açıkçası bu kadar acıya da bence çekmeye hiç gerek yok. Yani az önce bir test yaptık hani. Bayanlar nasıl bile alışıyorlar ki bu kadar acı çekmeye şey yapmaya. Yani değişik bak testlerde yaptık. Ağda süper. Yani malumunuz diğer piyasadaki ağdalara göre e, süper. Biz ayrıca bez şey de yaptık. Bez e, efendim e, deney de yaptık. Sonuç itibariyle de artık e, a-naturel ağdada piyasaya sunmaya çalışacağız. Yani yani malumunuz yani en iyi ağda diyebiliriz. E, hani diğer piyasadaki ürünlere göre yani kaliteli diyebiliriz. Ama tüy yok edici gibi bir iddiamız yok ağdada. Ve açıkçası bana kalırsa da bu kadar hani acıyı çekmeye gerek yok. Bırakıyorsun makineye, yok efendim ısınıyor, yok şöyle oluyor. Yani o, o kadar şeye hiç, hiç gerek yok. Bu ağdamız efendim, bu efendim azulen. Yeşil renklisi ısınıyor. Bir de bunu daha sonra şey kavanozda da olur. Bu natürel sarı renkli. Bak şey olmuş, sıvı olmuş. Normalde bu böyle sürülüyor. Normalde bu çalkanıyor böyle. Bir örnek vereceğiz. Bir örnek vereceğiz. Bu bir kol elini ver. Şurada mesela bir deneme yapalım. Şöyle sürüyor. Olur. Bak normalde bu böyle sürülüyor. Böyle böyle yaptıktan sonra bir dakika.
Tamam öyle.
Bir dakika, normalde bu böyle sürülüyor. Ondan sonra dünyanın acısını çekiyor. Tabii tüyü onun şu anda az olduğu için bir şey olmuyor. Böyle çekiliyor değil mi? Böyle kalkıyor. Yani görüldüğü gibi şey. Şimdi arkadaşlar yani bu kadar acı çekmeye ne gerek var? Bu kadar yani ağdayı git ısıt, bekle. Ne gerek var ya? Daha pratik bence a-naturel var. Yine de kullanırsa kullanın. Acı çekiyorsanız çekin. Ya az önce bir efendim deneme yaptık. Daha önce de değişik deneme yaptık yani. Bu kadar acı çekmeye gerek yok yani. Yani sonuç itibariyle arkadaşlar a-naturel e, rolon sil adamız bu.
E, birçok efendim deneyler yaptık ve e, en iyi e, Ağda'yı sizlere sunmaya çalıştık. Ağda'mız fena değil ama a-naturel tüy yok edici mükemmel. Ne kullanıyorsa kullanın. A-naturel tüy yok edici losyonu mutlaka kullanın tüylerin azalması için diyoruz. Bugünlük böyle. Bugün ayın efendim yirmi üçü mü? Bugün e, yirmi üç Nisan iki bin on dört Kozmetik Bank'tan sizlere iyi günler diyelim. Evet, ayrıca bugün ne efendim? yirmi üç Nisan efendim, e, efendim çocuk bayramı. Çocuk bayramı. Özellikle bazı kişiler e, açıkçası çocuk bayramı diyoruz da özellikle genç yaşta mümkün mertebede tüylerinizi almamaya çalışın. Yani bana göre kalırsa hani on beş on altı yaş itibariyle ağda veya başka şeyleri almaya çalışın, gerek yok yani. Mümkün mertebede hani tüylere karışmayın. Ne kadar karışırsanız o kadar daha fazla oluyor. Tabi a-naturel tüy yok edici de tabi kullansanız daha iyidir. Hani bari kullanınca veya kullanmışsınız zaten. Zaten yani açıkçası tüyleri hiçbir şey yüzde yüz yok etmiyor. Lazer dahil, ağda dahil, bizim ürün dahil herkesin her bölgesinde tüyleri tamamen yüzde yüz yok eden diye bir ürün yok. Ama ne diyoruz? Piyasanın en iyisi diyoruz. Bu a-naturel piyasanın en iyisi ve dünyanın en iyi tüy yok edicisi. Lazerden bile daha iyidir. Kimisinin tüylerini efendim bir seansta bile azaltıyor. Kimisini efendim birkaç kullanımdan sonra. Evet arkadaşlar, yirmi üç Nisan iki bin on dörtten saygımızı sunuyoruz.